Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Gönüller heyecanlı, kalpler meraklı. Bekleniyor dört gözle Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Dışarı çıkılmıyor, virüs var. Balkonlara çıkılıyor, marşlar okunuyor. Her dilde bu şarkı Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, sevinin büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, sevinin büyükler. yirmi üç Nisan kutlu.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga. Senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne kadar gölgende bana da bana da yer ver.
Bayram yapar çocuklar yirmi üç Nisan günü, büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti, bugün yirmi üç Nisan sevindirir milleti.
Hepimizin çocuk bayramı kutlu olsun. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamlarım onları, okul yolunda gördüğüm.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, tohum demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister. Bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım.
Bugün sizlere kendi yazdığım yirmi üç Nisan şiirini okuyacağım. Başlıyorum. Bugün yirmi üç Nisan, mutlu oluyor her insan. Atamızdan armağan, anarız onu her bayram. El ele verip süsleyelim sınıfı. Her bayram kutlayalım atamızın armağanını. Hiç unutmayalım, hep birlikte kutlayalım.
Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış ebed bizimdir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun. Görüşürüz. Görüşürüz.
yirmi üç Nisan. Dün sabah anneciğim öperek dedi, uyan. Bugün senin bayramın. Kalk bak süslendi her yan. Baktım her taraf süslü, sokaklar dolu insan. Dedim anne bu neden? Dedi yirmi üç Nisan. Temel bayrammış. İnan. Kutlu olsun kardeşim. Geldi yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.